Malları ne zaman yollarsın?
Sen adamını dükkana gönderiver. Ben yoksam şayet babama söylesin alsın. Hayırlı işler.
Sana da hayırlı işler.
Merhaba.
Ah! Efendim?
Geciktin, patron merak etti. Almaya geldim seni.
Ah, gelmeyeceğim.
Niye ablacığım, bir şey mi oldu?
Yo.
Sen mantonu giyene kadar ben bir taksi getireyim.
Gelmeyeceğim dedim, hastayım, üşütmüşüm.
Hiç de öyle bir halin yok.
Hastayım işte, öyle söylersin. Herkeslere selam. Soğutmadan ye, bakalım beğenecek misin?
Kimmiş?
Ee, dükkandan merak etmişler, adam yollamışlar. Gitmeyeceğim dedim. Kim bilir ne zamana kadar.
Hiçbir zaman, hiç. Anla ha?
Merhaba Halil.
Merhaba Sabiha, merhaba.
İyi misin?
Sultan gibiyim, daha iyi olamam. Sen?
Gördüğün gibi, hep böyle olmak istemiştim. Kısmet seninleymiş, bugüneymiş. Soğudu ama tatmadın.
Bir de bu var ama daha pahalıdır.
Parlak olsun, ışık vurdukça göz alsın istiyorum.
Avrupa taşıdır bu. Sahicisini iki bin liraya alamazsınız.
Kutuya koyalım, kadife olsun.
Muhafaza için ayrı para alırız.
Sana olan aşkımın aşkımı imkan yok bilemezsin. Seni sevdiğim kadar ah, beni sen sevemezsin. Beni sen sevemezsin. Seni sevdiğim kadar ah, beni sen sevemezsin. Beni sen sevemezsin. Bir gönül hatırı için, bir gönül hatırı için, dertlere, dertlere giremezsin. Bir gönül hatırı için, dertlere giremezsin.
Bu seninkisi delilik. Canının çekmesine karışmam ama aptallığına bozulurum. Arada bir çıkarsın Halil'inle, kalırsın da daimi oturmazsın. Senin para tutacak, istif yapacak zamanın şimdi. Hangi pavyonda, hangi yevmiyeyi istersen alırsın.
Birkaç katta iç çamaşırı lazım. Olduğu gibi geliverdi, hiçbir şeysiz.
Sana olanlar olmuş, patron söylediği zaman inanmamıştım, o da şaşkındı.
<laughs> Gömlek yanacak.
Bari çok paralı biriyle yapsaydın şu işi. Herifi yontsaydın yüreğim gam yemezdi. Ne anasının gözü herifmiş be, hiç de umulmaz halinden.
Bitti mi lafın?
Sen o herifteyken biter mi hiç?
Bir Halil de sana inşallah, darısı başına.
Çok şükür aklım başımda benim. Bir kat parası biriktiriyorum. Yedi tane de halı aldım. Bize akıl lazım, gönül mönül hikaye.
Aklımız olsa çalışır mıyız? O hayatın sonu var mı? Dükkana kazandırmak için iç babam iç. İkide bir sabahla adın kötüye çıksın. Nikah diye, çocuk diye.
Maşallah Halil epey laf öğretmiş sana.
Ne yani, yalan mı?
Doğrusu onun için zamanında parayı kazanıp tutmasını bilmeli. Ama boşuna nefes tüketiyorum.
Bir kahve içseydin.
Başka zaman. Gene geleceğim nasıl olsa. Hoşça kal hayatım.
İkimiz mi yiyeceğiz bunları?
Elbette.
Senelerce mi?
Çabuk biter, ne kadarcık şeyler ki. Babam da böyle yapar, erzağı toptan alır.
Biliyor mu? Merak etmez mi?
Yaşım kaç benim?
Babanın gözünde kaç yaşındasın ona bak.
Ihlamur da aldım, ara sıra pişer mi?
Olur. Halil. Bu evi şimdi seviyorum. Ondan evvel, ne bileyim ben, bir barınaktı sadece. Şimdi ev oldu.
Sabiha,
Söyle. Bir şey mi var?
peşini bırakmazlar senin. Onlar da haklı. Herkes haklı bu işte.
Düşünme bile. Ah, erkenden uykum gelmeye başladı.
İçki de içmedin bu akşam.
Mecbur değildim ki. Ama sen içseydin yalnız bırakmazdım.
Aynalar, tükenmezler, çakı çakmak, dolma kalemler, bakması bedava yolcu tabakalar. Ha hemşire hanım abla, gel sana bir tane güzel bir şey vereyim de enişte abimize götürüver. Mesela şunu. Dur ya, istersen bir tesbih vereyim, bak çok ucuza veririm eğer beğenirsen. Al al, nasıl beğendin mi? Sonra şu var, kalemlerin envai çeşidi bende. Al bak şu tabakayı, belki beğenirsin.
Hiç gelmemiştim buraya.
Ben de. Nerelere gidip neler yapıyorsak bende hepsi ilk.
Memnun musun benden? Ne bileyim, arada bir dalıp gidiyorsun. Aklın başka tarafta gibi oluyorsun.
Hiçbir zaman. Yatmayacak mısın? Cevap vermedin.
Çalışmıyorsun. Alışmışsın çalışmaya, böyle oturmak zor gelmez mi şimdi? Bir de... param biter de söylemezsin diye... Var çünkü paramız çok şükür. Aman Halil, kızma, kırılma.
Senin parandan bize ne?
Bu lafı edeceğini biliyordum.
Dükkana mı istiyorsun?
Yok, hayır.
Babandan ayrılmışsın diye duydum, demek doğruymuş. Geçen gün ona da sordum.
Ne dedi?
Ne münasebet, hiç olur mu diye bir şeyler geveledi.
Ayrılmadık, evet. Bir dükkanla Beyoğlu'nu açacağız, tecrübeliyiz şimdilik. Bugünlük yeter bunlar.
Bari iyi bir dükkan bulabildin mi?
Buldum.